Çürüme devam ederken. Ülkenin birinde görkemli bir saray varmış. Bir gün bu görkemli sarayda çürüme başlamış. Nasıl başlamasın ki? Saray baştan sona cahillerle doluymuş. Sarayın sahibi ise diplomasız diye biliniyormuş halk arasında. En önemli özelliği de halktan alıp halka dağıtacağına, halktan alıp kendisiyle birlikte çevresindeki dalkavuklarla yiyormuş halkın parasını. Gelen gideni de çokmuş ayrıca. Kimler kimler gelmiyormuş ki? Ağalar, şeyhler, şıhlar, kimleri sayayım sana? Sadece sen, ben, bir de akademisyenler eksikmiş. Zaten oldum olası ne halkı ne de okumuş insanı hiç sevmezmiş. Halkı hakir görür, okumuş insandan korkarmış. Gel zaman git zaman her çürüme sokağa, şehirlere ve ülkeye sirayet edip yayılmaya başlamış. Bir gün o da ne? Delinin biri çıkmış ve "Ülke elden gidiyor ey ahali" diye bağırmaya başlamış. Deliyi hemen oracıkta yaka paça ters kelepçe tutuklayıp hapse atmışlar. Zavallı sürekli "Ben size ne yaptım, yalan söylemiyorum, az kaldı, az kaldı" deyip duruyormuş kendi kendine. Gardiyanlar "Sus Allah'ın delisi" deyip gün aşırı dövüyorlarmış zavallıyı. Neticede kimse inanmamış. Çünkü ülkede çürüme hala devam ediyormuş.